Herkese merhaba, ben Simge İşmen. Bugün Sacit'i veterinere getirdim. Veterinerde Sacit'e aldığım bir kıyafeti giydireceğiz. Ben evde biraz denedim ama hiç rahat durmadı. Veteriner onun dilinden daha iyi <laughs> anlar. O yüzden veterinere geldik. Haydi giydirelim. Veterinerimiz Beste Hanım.
Falan var mı?
Yok yok. <laughs>
Buraya şey gel.
Vitamini de bu. Vitaminini de aldık.
Baştan mı açalım?
Siz nasıl rahat ederseniz ben de size yardım edeyim. Şunu da alayım mı?
Olur.
Sacit! Sacit koş!
Tamam.
Şimdi nasıl olduğunu biliyor musunuz?
Aa, hiç bilmiyorum. İlk defa yaptım.
Şöyle açayım şuradan. Şimdi şurası popişine
Burası mı poposuna gelecek?
Orası popi, evet, şu arkaya gelecek.
Ha.
Şuradan. Ayaklarını şuradan geçireceğiz.
Ha, ayağını sokacağım. Tamam. Poposunu tutun istersen.
Ben tutayım. Gel Sacit, gel. Allah. İşte çok uğraştı.
Tamam. Şuraya. Tamam. Öbür tarafa doğru şimdi. Ben bunu alayım.
Hı. Geçir ayağını bakalım. Oh, işte biz evde bu kadar sakin tutamadık bunu.
Gerçekten mi?
<laughs>
Aa, güzelmiş yalnız. <laughs>
Şimdi şunu üstten cırt cırtını siz takın.
Tamam mı? <laughs> Çok tatlı.
Şu kanadını geçirip.
Kanadına mı geçmesi lazım orada?
Evet. İşte bu.
Tamam.
Popişini de takalım da inşallah bunu nasıl, bu sıktı bunu galiba ya.
Evet, bu sıkar ya. Şey genişlemiyor da değil mi? Hiç esnek değil.
Yok. Şu kuyruğu da tüyleriyle. Heh. Böyle galiba. Hani bu tuvalet yaptıkça içine girecek.
Böyle. Hı hı. İçine girecek.
Sizinle daha rahat oldu ama.
Baksana arkada.
Merhaba.
Aa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay, çok güzel oldu.
Evet, kıyafeti böyle. Sacit'in fiyonklu kıyafeti. Ben bunu kıyabilir miyim ama? Ben bunun bu kıyafetle durmasını <laughs> kıyabilir miyim?
Sen çıkarmasın.
Kıyamam. Ama böyleymiş demek ki. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Yine görüşürüz. Şimdi biz bir eve gidelim. <laughs> Ay, ay oldu ama. Çok güzel oldun sen. <laughs> Sağ olun.
Alıştıkça şey yapmayı bırakıyor ama. Onu fark ettim. Daha az gaga falan var.
Evet evet. Bir şey yapıyor. Heyecanlanıyor başta.
Hmm.
Ya çok kanat tüylerini yıpratmak korkuyorum ya.
Ama bu rahatsız eder. Evet.
Evet.
Gerçekten yıpratır dediğin gibi. Çok sıkıştı bu.
Aynen. Üf, sıktı.
Aa, çıkaralım mı?
Benim ponçim büyükmüş.
Yoksa kalsın mı eve gidelim?
Yok kalmasın zaten.
Ha.
Akşam yatak problemi oluyor bir tek çünkü. <laughs> Yanımda yatıyor, durmuyor.
Hı.
Lan Sacit. Ne yapıyorsun?
Var mı şambeklerinde?
Yalnız tatlı.